Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda dolar TL yani Türk lirasını inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar aylık grafiklerdeyiz. Şimdi baktığımızda böyle zaten şöyle bir yükselen trendin içerisinde gittiğini görüyoruz doların, yani dolar değerinin artışını. Şimdi burada çok tuhaf bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Şimdi şu zaten tamam, şu destek direnç, şu zaten bizim desteğimiz oluyor. Yani en baba bir şey yapsa bile Türkiye'ye geleceği nokta bura gibi gözüküyor. Peki ben burada neye dikkat ettim arkadaşlar? Ya arkadaşlar ben şimdi teknik analizi de bilen birisiyim. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim size. Çok tuhaf bir şey bu. Bir şey arıyorum da fırçayı. Ya şu şeyi kolay kolay, bakın kolay kolay bir teknik analizde bu değeri kolay kolay göremezsiniz arkadaşlar. Yani burada neyi bahsediyorum arkadaşlar? Burada şunu bahsediyorum. Maalesef cidden Türkiye'de durumların çok kötü olduğunu şu grafik bize gösteriyor. Aylık bazdayım ve aylık olarak bakın bizim sürekli yükselmiş. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani böyle bir grafik olamaz. Yani buradan şunu anlıyoruz. Türkiye'de cidden durum çok vahim arkadaşlar. Yani Mehmet Şimşek istediğini söylesin. Hazine Maliye istediğini söylesin. Cumhurbaşkanı istediğini söylesin. Ben gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Teknik analiz bana diyor ki durumlar çok kötü diyor. Yani çok kötü. Yani diyor ki mesela teknik analiz bana ne diyor? Bak diyor kardeşim diyor. Şu görüyor musunuz trendi? Yani bu trend bazında diyor Türkiye diyor ne zamandan beri 2021 yılının Kasım ayından beri bu trend devam etmiş. Yani 2021 yılının Kasım ayından 2024 yılının Nisan ayına kadar 3 yıldır sürekli yükselen bir trend, bu imkansız biliyor musunuz? Cidden imkansızdır yani. Bunu kolay kolay bir yerde bulamazsınız bunu. Yani öyle söyleyebilirim. Hemen bakalım arkadaşlar. Mesela başka şeylere bakalım. Euro USD yapalım ya. Böyle bir şey var mı? Siz bakın. Ben bakıyorum arkadaşlar. Bakın böyle bir trend görebiliyor musunuz? Aylarca.
Bakın. Bir yıl maksimum. Şuraya bakın. 2021'in Haziran'ından 2022'nin Eylül'üne kadar. Maksimum bir yıl. Hadi şuna bakalım. Bu dolar USD. Bakıyoruz 2014'den Haziran'dan 2015'ine Şubat. Yani böyle bir şey imkansız arkadaşlar. Siz 3 yıl boyunca sizin hesaplayın. 3 yıl boyunca sizin sürekli yükselen bir dolar var. Türk lirasının 3 yıl boyunca eridiğini görüyorsunuz. Bakın bu başka şeylere bakıyorum burada. Yani imkansız arkadaşlar. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde imkansız gerçekleşiyor. Cidden imkansız gerçekleşiyor. Burada bunu görüyorsunuz yani. Yani burada ne demek istiyorum arkadaşlar, şu an burada demek istediğim şu. Türkiye cidden imkansızı başarıyor. Yani teknik analizin bize söylediği şey de Türkiye şu an cidden imkansızı başarıyor yani. O kadar kötü durum. Yani durumun kötü niyeti buradan zaten anlamanız lazım. Şuradan beri, hatta şundan aldığınızda 2021'in Kasım'ından 2024'ün Nisan'ına kadar, yani 3 yıl geçmiş arkadaşlar. 3 yıl geçiyor, 2-3 yıl geçiyor ve siz bu 2-3 yıl içerisinde sürekli dolarınız artıyor. Yani biz ne anlıyoruz? Bakın biz ne anlıyoruz? Şöyle göstereyim size. Daha şeyli göstereceğim. Şunu da silelim. Daha bir tuhaf bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Bu bizim farklı bir direncimiz. Şöyle bakalım. Şimdi bunu neden çizdim? Arkadaşlar bunu şundan dolayı çizdim. Bir şeyleri gör. Hatta hepsini çizeyim. Öyle bir anlayalım. Hatta şöyle yapalım. Şunu da şuradan alalım. Şimdi bunu niye çizdim? Hatta şöyle bir şey yapalım. Neredeymiş burası? 2 liradaymış. Şuralar zaten normal. Şuradan sonra normal. Yani arkadaşlar bizim ne zaman tarihimize bakalım. Yani 2013 yılı Aralık ayından belli bizim Türk lirası hep değer kaybetmiş. Bakın. Sürekli değer kaybetmiş. Yani 2013 yılından belli. Bakın 2013 yılından belli. Türkiye'de bir şeyler hep yanlış gitmiş. Bakın sürekli yükselen trend. Bakın buraya geliyorum. Sürekli deli gibi yükselen, sürekli deli gibi yükselen bir trend. Bakın. Tekrar bakın.
Ve işin tuhaf kısmı, burada anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Yani ilerleyen zamanlarda bunlar hep daha kötü yapmış. Hiç iyi de yapmamışlar. Bakın zaten bize trendler gösteriyor ne olduğunu. Bakın şu trendin aralığına bakın. Bu trendin aralığına bakın. Bir de bu trendin aralığına bakın. Şuraya bakın. İnanılmaz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani diyorum ya, Türkiye imkansızı başarmış arkadaşlar. Yani bu imkansızdır. Bir ülkede, tamam mı, 2013 yılından beri 11 yıldır sizin paranız değer kaybediyor. 11 yıldır. 11 yıldır sizin paranız değer kaybediyor arkadaşlar. Yani bu hükümet 11 yıldır, 11 yıl, 11 yıldır ekonomiyi çok kötü yönetiyor. Bu bunun göstergesidir. Ve daha kötüsü, daha kötüsünü söyleyeyim. Bakın, şunu göstereyim. Daha kötüsünü göstereceğim size. Bakın şuralara bakın mesela. Buralara bakın. Görüyor musunuz? Şuraya bakıyorum 1. Mesela baktım. Şunu biraz indirelim. Buraya bakıyorum 2. Geliyorum. Buraya bakıyorum 3. Buraya bakıyorum 4. Yani arkadaşlar neyden bahsediyorum? Şu gördüğünüz dönem, şu var ya burası. Yuvarlak içine aldığım kısım. Burası müthiş kötü bir dönem. Neden müthiş bir kötü? Çünkü hiçbir dönemde, az önceki grafiklere baktık, böyle bir yükseliş yok. Böyle bir yükseliş yok arkadaşlar. Ve bu çok kötü bir şey. Ve bu ne zamandan beri böyle? Şurada alırsak 2013, 2023'ün Haziran'ından 2024'ün Nisan'ına kadar. Düşünün. Yani bizim ülkemiz çok yanlış işler yapmış. 2013 yılından beri çok yanlış ya. Bize bunu bilim gösteriyor. Bize bunu teknik analiz gösteriyor arkadaşlar. Teknik analiz bir bilim dalı olarak geçer. Yani teknik analiz bize gösteriyor ki Türkiye 11 yıldır yanlış yapıyor. Ve 11 yıldır bir şeyleri yapmıyor. 11 yıl içerisinde kaç tane Merkez Bankası değişti, Merkez Bankası Başkanı değişti. Kaç tane Hazine ve Maliye Bakanı değişti. Kaç tane bakanlar değişti. Buna bakmak lazım. Hata nerede? Sıkıntı nerede? Yani siz 11 yıldır Türk lirasını değersizleştirmişsiniz. 11 yıldır. İmkansızı başarmışlar. Bir para birimi 11 yıldır değer kaybeder mi ya? 11 yıldır. Bu ne demektir?
Bu şudur arkadaşlar, şunu hiçbir zaman unutmayın. 11 yıldır hükümet duruyor. Halk cahil olduğu için, bilmediği için daha bunun yeni yeni farkına varıyor. Halk cahil olmasa, halk bilgili olsa, tamam mı arkadaşlar? Halk cahil olmasa, bilgili olsa ne yapar biliyor musunuz? Bizim Türk halkımız eğer cidden bilgili ise şu trendi gördü ya. Kaç para bu? 2 liradan 3-4 liraya gitti ya şuraya. Bakın 4 liraya geldi. Burada anlardı Türk milleti. Cahil olmasa derdi ki çok büyük bir sıkıntı var. 2 liradan 4 lira iki katına çıkıyor. Çok büyük bir sıkıntı var derdi. Değil mi? Çok büyük bir sıkıntı var derdi. Ama Türk milleti cahil olduğu için bunu siyasetçiler de söylüyor arkadaşlar. Halk hata yapar diyorlar. Seçimlerde halk hata yapmaz diye bir şey yok. Alın. Halkın hatası bu. 11 yıldır bu hata iktidarın hatası mı? Şuraya bakın bir ya. 11 yıldır. Sizin paranız 11 yıldır değer kaybediyor. 11 yıl içerisinde kaç kere seçime girdi? Cumhurbaşkanlığı seçimi, yerel seçim. Bu kimin hatası arkadaşlar? İşte cahil halkın hatası bu. Sen adam işini iyi yapamıyor diye hala adamı seçersen sen bu sonucu görürsün. Daha da göreceksin. Çünkü niye? Trend devam ediyor. Bakın. Şuna bakın ya. Böyle bir imkansız olamaz ya. İmkansızı başarmışlar. Yani anlayacağımız şu arkadaşlar. Bu hükümet başta olduğu sürece teknik analizin bize gösterdiği 11 yıldır değer kaybeden bir Türk lirası, 11 yıl içerisinde hiçbir halt yapamayan bir hükümet, hiçbir halt yapamamış bakın. Bunu ben demiyorum. Bunu bize teknik analiz diyor. Diyor ki bunlar diyor hiçbir halt yapamamış, sürekli yükselmiş. Hiçbir halt yapamamış bunlar diyor. Yani ne olacak arkadaşlar? Buradan çıkaracağımız sonuç şu. Arkadaşlar bu hükümet başta durduğu sürece bu dolar yükselecek. Bunu böyle anlayabilirsiniz. Çünkü bize bunu teknik analiz gösteriyor. 11 yıldır sen ne yapıyorsun? 11 yıldır. Dile kolay bir yıl. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.